Herkese selam. Çatışmaya devam arkadaşlar. Ben kro1pro. Bugün yine sevdiğim bir çar olan Mordekaiser oynayacağız ormanda. Morde'ye güzel değişik bir build yapacağım. Karşıda Ankaralı bir çocuk var. İsmi de Junklu falan. Bayağı Junk main galiba. Çok fazla ustalık puanı yok kayında ama beni counterlayabilir. Yani biraz tek yeme ihtimalim var yapacağım bu build'de. O yüzden rünü de yenilmez girdim. Yaşamaya devam etmek istiyorum. Tek yersem can çalamam. Onu biliyorum. O tehlikeyi göze aldım ama Yasuo'muz var. Yasuo'ya yani güvenmekten başka çarem yok. Ne yapayım başka? Mecbur güveneceğim buna. Bu arkadaş belki benim laflarımı ağzıma tıkar. Çok hızlı ve güzel orman dönen bir şampiyon bu arada. Şöyle yakalım hemen. Sakin ol şampiyon. Set var. Set onu, yani ben set olsam döverim tabi. Karşıdaki seti bilmem. Dediğim gibi bakayım. Canı da çok azalmamış. Yasuo'ya güvencimiz bitti. Belki bu çocuk... Vur lan. Ölme. Güzel, midden de bir skor aldık. Vex minyondan çok hasar yedi. O adama uğramalı mıyız? Ama geri çıktı. Şuradan şunu ben bir hemen... Gel buraya koçum.
Hello, motherfucker.
Biliyorum böyle olacağını da. 28 farm. Çarpım yoktu. Mecbur kaptırmak zorundaydım yani. O adam duvardan gelir. O adamın abdesti namazı yok. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir. Gel buraya. Çok güzel dodge'ladı bu arada. Şuradan yük biriktirip o çocuğa gireceğim. Çarpı yok o çocuğun. Tamamdır. Gel. Çekebilir o çocuk. Vur ona da. Çok güzel oldu. Yakala onu. Yakalayayım. Lulu. Ha, Lulu mitmiş. Sıkıntı yok. Ben bu çocuğun şimdi burada farmlarını çalacağım. Yetişirse.
Tamamdır. Birazcık atraksiyonsuz bir çar arkadaşlar. Bizimkiler güzel kill aldı orada. Ben iki tane açgözlü avcı yükü biriktirdim. Pek bir olayı yok yani ama düz vuruşlarınızı güzel oturtmanız lazım yani. Vuruşları keskin bir çar olduğu için. Morde eskiden küçük minyon keserken pasifi açılmıyordu. Son orman güncellemeleriyle beraber onu da eklediler arkadaşlar Morde'ye. Bota da bir uğramak lazım aslında. Açgözlü avcı yükü için. Oo, bizimkiler. Yalnız oradan bile kill alabilirler aslında. Güzel oynarlarsa. Şöyle bir indireyim ben. Şunu böyle alayım. Güzel.
Bırakın lan beni.
Gel buraya. Nasıl oldu bu iş? Tamam. MF'yi alalım. Nasıl? Kalkan gelecek. Çok güzel. Oy! Oy, ölmedim. Ama mecbur abi o kill'i vermek zorundayım. Başka bir şey yapamam yani. O çocuk gelirse ölmekten başka çarem yok. Şurada bir base atayım. Bence Word. Yani Word sayılır. Şunu da alıp bir de ayakkabı. Güzel. Lux'un kalkanına güvenip girdim orada ama Lux kalkan fullemiyor. Namusuyla destek oynamayan bir Lux daha. Dokunulmaza dokunmayı düşünüyorum. Koyalım. Set güzel de ver yalnız onu. Benim birazcık. Gel buraya set. Çok iyisin kardeşim. Yalnız ben bunları alacağım mecbur. Aynen. Şöyle. Şöyle. Tamamdır. Eyvallah. Bir mide gidelim arkadaşlar. Tamam, yemedi. Şuradan bir tane alayım. Şuradan bir tane daha alayım. Tamam, çok güzel. Şurada en yakın kuşlarım var, onlara gideyim. Kayn çalmıştır benden bir şeyler de. Yalnız Vex geliyor. Gitmeli miyim oraya? Lan lan lan. Ben kaçıyorum aga buradan. Çünkü 3 kişiyle savaşamam asla. Tık. Eyvallah. Tamam arkadaşlar.
Olmadı. Mecbur yapacak bir şeyim yok. Bu çar kaçamıyor abi. Kötü bir sorunu var. Kaçamıyor bu çar. Çok güzel, orada bizimkiler de kill verdi kaynağa. Gerçi Lulu kalmış bir tek sadece. Diğer çocukları benim ultim de var aslında. O çocuk bir item bitirmiş. Gel kardeş. Tamam. Salacağız burada. Çok kötü hasar yedim be Yasamuo. Geliyor mu çocuğa? Gel buraya, sen benimsin koçum. Tamam. Kayn'ın ormanına girmem lazım. Kayn 9 level oldu. Ben daha henüz 9 levelim. Vallahi kim alırsa çarpatmayacağım. Tamam. Ben aldım. Aslında o çocuk Kayn gelebilir. Yasuo'yu öldürdü Kayn. Bir gideyim ona. O çocuk orada çünkü.
Hadi kaçıyorum.
Base atacağım burada. Bir de şöyle ayakkabı aldık mı? Yalnız çok kötü tek giyebilirdin orada. Ben de geliyorum. Kayn orada çünkü. Tamam. Benim çarpım yok. O çocuk biliyor ama. Tamam, ölecek o çocuk şimdi. Yakalanırsa. Çok iyi. Yalnız çok kötü oldu. Tamam, ejder alalım arkadaşlar. Kardeşim, kardeş, kardeş.
Tamam. Yani Kayn canlanıyor be kardeşim ya. Kayn canlanıyor ya. Neyse alırız da. Tamam, çok iyisin Luci. Set korkulur bir adam şu anda ama. Ver onu bana. Vermedi. Ben kendi ormanıma geri gidiyorum. Bıraksana bebeğim. Ormanımı bıraksana. Bana bıraksana ormanımı kardeşim. Ne oluyor? Tamam. Gelebilir ama geri. Orada çok kötü bir yere attım. Geliyorum, ultim var. Vadiyaran tam bitmeden içeri gitmek istemiyorum aslında ya. Ona da çocuk. Çok iyi. Yalnız şöyle bir dodge atalım. Abi ne hırsızlık yaptım ben bu el ya. Yalnız burada şey var mı? Kayn öldü mü? Ölmez yalnız o çocuk ya kolay kolay. Yani ben yokum çünkü orada. Set orayı topladı. Set'i alabilir miyim? Muhtemelen alırım. W'm var mı? Var. Yani çok vuruyor evet. Bir vadiyaran lazım o çocuğa. Yalnız o çocuk bir item, ben de bir itemim. Olmuyor yani o şekilde. Benim de zırh ayakkabısı var. Neyin gücü bu? Aslında 193 de şeyden yemişim. Milyonlardan ama yeterli bir rakam değil ki abi ölmek için. Sorun yok. Lux sal ormanımı ya. O çocuklar beni görmesin bu arada. Oradan birini tuttuk mu biz? Gel buraya. Gel buraya. Çok iyi oldu. Orada set ulti atmasaydım üçü birden parçalardı. Hepsinden korunmak için attım set ultiyi de. Bana sal. Bana sal koçum. Bırak lan. Set canlanacak birazdan. Çok vurmayı hedefliyorum arkadaşlar. Düşman mısın dost musun arkadaş ya? Şöyle bir Q verelim ama. Q'yu bazen ıskalayabiliyorum duruma göre. Ruh halime göre gerçekleşiyor arkadaşlar tüm hadisat. Yani irdelemeye, yani altını kazımaya çok da gerek yok. Şöyle bir alalım. Aldım ben onu. Yalnız nerede o çocuk? Kayn orada. Lux kesiyor. Koru kendini koçum.
Gel buraya. Çok. Tamam Luci. Abi o çocuk nereden girdi? Kayn mı öldürdü beni? Kim o kadar fazla hasar verdi? Kayn çok hasar vermemiş gerçi de. Abi aklın sonuna gitmek lazım hemen. O Kayn onu da keser ya. Aynen kral. İnhibitörü yok etti gerçi de ama pasifim açılsa inhibitördeki slotlara karşı, minyonlara karşı onlara güzel iş çıkartırım ama o çocuk ölür ya orada muhtemelen diyeceğim de yok. Ben gideyim bari bir deneme yapayım. Geliyorum kaynadam. Tamamdır. Öldürdüm onu. Şuradan benim ormanımı almamış. Zınk. Şöyle bir verelim arkadaşlar. Aklın sonu bitmiş bu arada. Çok güzel. Ondan sonraki item olarak uğursuz koruluk düşünüyorum. Çok etkisi oluyor çünkü. Kim çalıyor benim ormanımı? Vex. Gel buraya Vex. Gel buraya Vex. Tamamdır. Ne güzel temizliyorum lan ben minyonları. Burada biri var mı? Çok güzel. Yalnız ejder canlanmış, o çocuk orada benim hemen...
Ben mal gibi niye buradayım ki?
Yalnız o çocuk orada duvardan falan sıçramasa ben onu keserim ama... Kayn keser onu ya. Dur bakayım, orada içeri girdi. Gelin abi, görmüyorum ben kimseyi. Sen de gel buraya. Gel koçum. Hayır. Uy, ejderi çaldım. Çok iyi oldu bu arada. Ben çok fazla öyle uçup kaçamıyorum zaten. O işi Lucian iyi bir ADC ama sağ olsun kardeş. Lucian iyi bir kardeşimizdir. Adabı tek atmayı bilir ve taramayı da delik deşik etmeyi.
Gel buraya. Gel buraya koçum. Vallahi öldürürüm ha ikinizi birden bak. Vallahi öldürürüm yani. Kim orada? 2v1 atıyor. Yasuo 2v1 attı, çıldırdı. Ben izlemedim gerçi orayı da. Tamamdır. Sen de sıra. Gel buraya. Ulan 2 saniye. Yasuo tut lan onu. Vur ona. Çok iyisin çocuk. Uğursuz koruluksuzluğun zararları. Faydaları. Zararları. İndir lan kafasını yere. Undertaker gibi set. Helal olsun sana set. O set 2v1 atar mı? Kaç oradan yalnız. Yani şu an tam güce erişemedim. O yüzden inhibitörümüz kapandı. Şuradan bir tane büyücülük karışımı alacağım. Kaç tek yiyeceksin yoksa? Kaç gene dayak yiyeceksin? Çok güzel. Aferin Zhonya bas. 13'e 0. 0'a 13 gidiyor o adam. 13'e 0 değil. Lux güzel vuruyor. O 8 kill almış. Ben fitledi zannediyorum onu. Bakayım kan yetişebilir. Yani aldım da kullan kardeşim yani. Aldık. Envantere ekle diye almadım. Bitirme sal da kaybetme ihtimalimiz de var. Lucian'ı aslında salayım ya. Tamamdır çocuk. Çocuk emek veriyor çünkü. Oynuyor çocuk oyunu. Bu çocuğun ben orada zıplatmasını yemesem ölmezdim. Ama dar yol, mecbur yiyeceğim. Mecbur değilim ama ihtimalim fazla yani. Nerede o? 2 inhibitör açmışız arkadaşlar bu arada. Ejder 50 saniye var. Lux benim gözüme kestirdiğim bir hedefi yok edebilir. O çocuk nerede? Gel buraya. W atla kendine. O çocuk canı çaldı, çekti gitti. Tamam. Yemez ki onu o çocuk. Salak mı sen attığın ultiyi yesin o? Herkes sen mi? Kötü oldu. Tamam kaçalım. Ya buraya kör attım ama biraz yalnız tehlikedeyiz arkadaşlar. Ejder'e gelin. Zorlamayın abim.
Kayn çalmak isteyebilir. Tamam. Muazzam. Çocuğun büyü direnci var. Benim ağır yaram yok yalnız. Rabadon almak mecburiyetindeyim. O adamın çalacağı canı engellemek, bir ferdin çalacağı canı engellemek herkese vuracağım topyekün hasardan daha değerli değil. Beni kovalama, öldürürüm seni bak. Döverim seni yani. O büyü direncin de bana yetmez. Ayrıca ben normal hasar da veriyorum. Gel buraya. Vur lan. Tamam. Çarpla öldürdüm gene. Gel buraya sen de. Sen de gel buraya. Dojla. Ne kadar kolay dojlanıyor ya bunlar. Gel buraya. Gel buraya. Arkadaşlar maçımızın sonuna geldik. Beğenip abone olmayı unutmayın. Yasuo benden habersiz bitirmiş. Bir sonraki oyuna istediğiniz şampiyonları da yazın.